Is it Freddy Fazbear?
Ben gelsin.
Niye?
Hadi tablet verin. Telefonda olur. Ya versenize.
Bilgimi vardı. Bu da dondu. Ne yapıyorsunuz? Oturuyoruz. Artık başka bir şey mi yapsak beraber? Ben çok sıkıldım. Olmaz, ben triple mriple hatturu çatturu almak üzereyim, o yüzden hayır. Lan onu alıp ne yapacaksın, güzel de oynayamıyorsun ki. Ben yapacak bir şey bulurum. Beyaz kutuyu tek bana salın. Ama bu haksızlık, biz de alabiliriz. Umurumda değil, ben alacağım yoksa budayı senden geri alırım. Peki Çınar. Aha beyaz kutu geldi. Bari Çınar'dan gizli çaktırmadan alayım. Aa nasıl da yanlışlıkla aldım kutu, tüh tüh tüh, yazık oldu Çınar'ın kutusuna. Çınar üzülme, bir de teme geçti geçti. Ya neden aldın beyaz kutuyu? Yanlışlıkla aldım diyorum ya. Aha beyaz kutu yeniden geldi. Alsam mı acaba? Aldım.